Yine babası diyor.
Evet, on yedi numara. Evet, yirmi dokuz. Koray Ali Çetin ve Suat Baytar. Evet, on numara geldi Halil Akın yanına. Evet, buyurun. Buyurun abiler. Hadi bakalım. Kardeşimizin şansına.
Murat yirmi beş çekecek.
Salla geri.
Evet, ben buradayız. Teşekkürler.
Evet, tebrik ederim. Bravo. Sağ olsun Sındırgı Belediye Başkanımız Sayın Serkan Sak'a buradan çok teşekkürlerimi iletirim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a çok teşekkürlerimi iletirim. Bize hiçbir şekilde yardımlarını esirgemediler sağ olsun. Yol yardımı olsun, gölgelik yardımı olsun, her şey çok güzel. Yarışmacılarımız çok memnun. Akşam çok güzel bir eğlence oldu. Birbirimizle bir tanışma fırsatımız oldu. Hem de bizim için de bir tecrübe oldu. İnşallah bundan sonraki yarışmalarda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederim.